Özge Özpirinçi ve Burak Yamantürk çifti geliyor. Güzel oyuncu bir haftadır iple çekiyormuş bugünü.
Geceyle ilgili
Benim haftada bir gün dışarı çıkma hakkım var setten dolayı. O yüzden bu geceyi ona sakladım. Bir haftadır bu geceyi bekliyorum. Biraz eğlenmek, dans etmek istiyorum. Kenan Doğulu zaten bu ülkenin veli nimetidir. Onunla dans etmeyen yoktur. O yüzden heyecanlıyım bakalım.
Gecenin konsepti siyah ağırlıklıymış.
Ya ben bilmeden giyindim.
O zaten ama hep siyah yani.
normalde de evet.
Evet, genel olarak.
Bütün
Yani genel olarak siyah tercih değildi ya. Bugün öyle birkaç şey denedim. Son dakika yine
Hepsi de siyahtı ama sanki.
yani bir tonlarıydı diyelim.
<laughs>
Yaz tatilini de iple çekiyor Özge Özpirinçi.
Yani ayağımı denize sokacağım ilk anı sabırsızlıkla bekliyorum. Yorulduk hepimiz. Bir de Mercan doğduktan sonraki ilk setimdi. O yüzden ekstra yoruldum. Ama hepsine değdi. Mercan da çok iyi. Setimiz de çok iyi.
Peki anne olmak mı daha zor, oyuncu olmak mı?
Anne olmak tabii ki de. <laughs> Onun hiç kıyaslanması kabul edilmez.
Özge Özpirinçi annelikte en çok neyde zorlandı?
yeniden heyecan oldu mu?
Yok, sette öyle zorlanmadım. Hayır, zorlandığım şey daha çok yok, özlem de değil aslında.
Özlem mi?
Çünkü sete geldi, ben evde olduğumda hep onunlayım. Şeyde zorlandım. Kendime ait vakit ayırmakta zorlandım. Onun suçluluk duygusunu ayarlamakta zorlandım. Arkadaşlarıma çıkıp eğlenmek istiyorum ama o gün Mercan'la akşam yemeği de yemek istiyorum falan filan. Böyle kendi açımdan öncelikler hayatım değişiyor. O süreçte bir alışma süreci oldu.
Sevimli Mercan anneye mi yoksa babaya mı daha çok düşkün?
Hissediyor kendini.
Yok, hiç öyle bir şey yok ya.
Yok ama her gün değişiyor.
Değişken.
Bir hafta boyunca benim peşimden ayrılmıyor.
Değişken yani.
Özge gelince o gün tamamen yani her şey
Anne gelince işler değişiyor.
Ama bak siz mesela anne gelince dediğinizde bir şeylik var.
değişiyor.
Genelde hani ilk önce anne diyecek, baba diyecek, hadi gel bakalım şuraya gel.
Mercan ilk anne dedi ya.
İlk baba dedi.
Hatta aynen ilk baba dedi.
Buyurun.
<laughs>
Baba dedi, sonra demedi bir daha uzun bir süre.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ben kavga çıkartırım burada.
Doğru, yok canım. <laughs>
Show TV'nin sevilen dizisi Sandık Kokusu'nun sezon finaline çok az kaldı.
Evet, çok az kaldı sezon finalimize. Heyecanlıyız. Bakalım, hepimiz tatile gitmek için sabırsızlanıyoruz. Çok güzel geçiyor setimiz. Hepimiz çok güzel, huzurlu bir şekilde çalışıyoruz.
Şevval Sam geliyor tüm güzelliğiyle. Son albümünün plağı çıkmış. Plağın geri dönmesi mutlu etmiş Şevval Sam'ı.
CD ve kaset dönemi bitti ama tabii ki insanlar hani nasıl kitap okumanın özel bir zevki varsa böyle müziği plaktan dinlemenin de ayrı bir keyfi var.
Plakların Şevval Sam için ayrı bir yeri var belli ki.
Artık yavaş yavaş yapılıyor. Çok da imkansız değil. Belki eskiden daha imkansızdı ama yavaş yavaş plak yapılmaya başladı. Herkes bunu bir, nasıl diyeyim, Hayal olarak değil artık yani gerçekleşmeye bir adım olarak görüyor olabilir. Çok daha kolay ve tabii ne olursa olsun bir araya getiren bir unsur. Böyle canlı canlı böyle plak koyup o iğneyi üstüne koyup o şarkıları dinlemek büyük bir artık nostaljik de değil yani.
Daha önce de bir plak çıkarmış Şevval Sam ama bu plak onun için çok önemli.
Hani artık çok eski bir şey ve nostaljik diye düşünüyordum ama bugün bayağı plağımı elime aldığımda daha öncesinde has arabesk çıkmıştı aslında içinde araştırmasıyla birlikte Türkiye'deki arabeskin tarihi de dahil olmak üzere o da tarihte bayağı imza atmış birçok arabesk şarkının olduğu bir has arabesk plağımız var. Ama bu bütün yolculuğunu benim tasarladığım bir proje oldu. Hikayelerini bugün anlatmayacağım size. Cumartesi günü 18 Mayıs'ta İstinye Park'ta o orta alanda bunun hem tanıtımı olacak hem söyleşimiz olacak. Oraya geldiğinizde istediğiniz her türlü hikaye anlatırım. Çok hikaye var.
Sümeyye Aydoğan'ı gecelerde görüntülüyoruz. Yakın arkadaşının doğum gününü kutlamaya gelmiş.
Arkadaşınızın doğum günü. Doğum gününden doğum gününe görüşebiliyoruz aslında sizinle.
Evet, geç kaldım. Aynen, ne olur gideyim. Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Neler söyleyeceksiniz?
Can'ın doğum günü, çok yakın arkadaşım, çok seviyorum. Şöyle geçelim mi?
Tabii aynen. Buyurun. Çok iyi olur. Ya çok ayaküstü konuşuyor gibi oluyoruz çünkü sizinle.
Aynen. Evet, o yüzden geçsem iyi olacak sanki.
Defne Samyeli'nin kızı Deren Talu da doğum gününe gelen isimlerden.
Her şey yolunda mı? Hoş geldiniz.
İsmail Ege Şaşmaz'ı doğum günü çıkışında görüntülüyoruz. Yakışıklı oyuncu artık baba oldu. Bayağı eğlenceli geçiyormuş babalık.
Ne yapayım abi, çocuk büyütüyoruz.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür çok güzel gidiyor. Bayağı eğlenceli. Bu kadar mutlu olacağımı düşünmemiştim. Eşim şu an evde. Mama yapmam lazım. <laughs> O yüzden erkenden evimize dönüyoruz. Hayatımıza devam ediyoruz.
Peki sevimli kızı Azra anneye mi benziyor babaya mı?
Vallahi Hande'ye benziyor. Zaten aşık olduğum kadın. Kızım da aşık olduğum insana benzesin. O yüzden bu benim için mutluluk verici.
Çok güzel
Baba olduktan sonra İsmail Ege Şaşmaz'ın hayatında neler değişti?
Abi sabah 6'da uyanıyorum.
Gece uyutmamalar tabii oluyordu.
<laughs> Tık doğdu. Yok, Azra öyle bir şey değil, bebek değil. Bayağı mutlu, güleç, gülen. Tabii çocuk bu yani, bebek sonuçta. Tabii ki de ağlayacak, tabii ki de üzülecek. Yani üzülecek derken acıkınca, gazı olunca, tuvaleti gelince yani evet. Fix. Kendini ifade etmeyi öğrenmesini bekliyoruz yani. Ama çok güzel bir duygu ya. Herkese tavsiye ederim. Evet zor. Uyku saatleri, her şeyini ona göre ayarlaman gerekiyor ama değiyor. Yani sonuçta 2 yıl kadar böyle olacak ve bir daha o halini görmeyeceğiz. Biz nasıl büyüdük onu görüyorum. Yani bir insanın nasıl evrimleştiğini, yani sağdan sola dönünce aa bunu yaptı, bak bugün bu eklendi falan. Bir şeyi tutmaya başlıyor. Aa diyorsun tutmayı öğrendi falan. Böyle upgrade'leri izliyorsun böyle çocukta. Nasıl insan gelişimi olur onu öğreniyorsun ya.
Barış Akarsu'nun hayatını canlandırdığı Barış Akarsu Merhaba filmine geliyor konu.
Yani dönemine göre çok güzel bir gişe yapmış. 400-450 bin civarı bir gişe yaptı zaten. Yani Barış'ın ruhu da yaşadı. Çok şükür hala ailesiyle görüşüyoruz. Hayat çok güzel devam ediyor. Hala şarkılarını söylerim. Azra'ya ilk defa işte en duygusal olduğum ana oldu zaten. Film Şarkıları şimdi ezbere ve çok güzel söyleyebiliyorum. Çok iyi eğitimini aldım. Sağ olsunlar, çok güzel eğittiler beni hocalarım. Azra'yı Barış'ın şarkılarıyla uyutuyorum yani. Ve uyuyor. Yani güzel uyuyor. O yüzden çok mutluyum.